Hikayenin de senaryonun da beni en etkileyen tarafı çok içimizden sıcak bir hikaye olması. Senaryonun dilinin e, çok samimi ve gerçek olması oldu.
Ee, sıcaklık, gerçeklik, e, o özlenilen mahalle hayatı ve güzel bir aşk hikayesi.
Şöyle ki güçlü kadınları görmeyi hepimiz çok özledik. Ee, kendi ayakları üzerinde duran, kendi hayat mücadelesi veren kadınların anlatıldığı, aynı zamanda ailelerin olduğu çok tatlı bir e, romantik komedi diyebilirim. Senaryoyu okuduğumda çok heyecanlanmıştım. O yüzden Deren karakteri beni hem heyecanlandırdı hem de böyle bir projede yer aldığım için çok mutluyum. Umarım bu neşemiz, enerjimiz, bizim inancımız seyircimize de geçer.
Beni hikayede en çok etkileyen çok saf, temiz, e, bir art niyet olmadan e, yapılan bazı hareketler oluyor. E, çünkü artık ben öyle zannediyorum ki Türk seyircisi e, hele özellikle böyle bu yaz döneminde biraz rahatlayabileceği, ailesiyle birlikte seyredebileceği, gülümseyebileceği bir dizi arıyor. Rahat böyle şöyle elini kolunu uzatarak izleyebileceği bir dizi. Bizim dizimiz tam da öyle bir dizi işte. En çok etkileyen de bu oldu beni.
Gençlerin romantik aşkı. Biraz galiba e, gençlik aşısına ihtiyacımız var ülke olarak diye düşündüm.
Beni en çok etkileyen kendi hikayemde Suzi'nin aşırı kıskançlığı. <laughs> Onun dışında çok güzel bir dostluk görüyor olacağız dizide. Güzel bir aile görüyor olacağız. Birbirine bağlı, sıcak, sevecen, tatlı, güzel bir sadece yaz dizisi değil bence. İzleyince göreceksiniz. Öyle. <laughs>
Ben hikayenin genelini okuduğumda çok sıcak bir hava vardı. Hem bir İstanbul'un o plaza hayatının olduğu hem de sıcak sokak hayatının olduğu iki ayrı hikayeyi birleştiren bir hikayemiz var. En çok bu yönünden dolayı etkilenmiştim.
Hikayede beni en çok etkileyen e, gençlerin aşkı buluşması oldu doğrusu. E, daha e, zor durumda, hep güçlü erkeğe alışkınız biz. E, daha e, farklı bir e, görgüde ve kültürde gelen e, bir delikanlıyla e, daha güzel yetişmiş ona göre, ona kıyasla e, bir e, genç kızın e, aşkı ve birbirlerine olan bağlılıkları, aile dizisi oluşu, e, tüm bunlar beni çok etkiledi gerçekten.
E, ya bu hikayede beni en çok heyecanlandıran e, yine aşk tabii ki ama aynı zamanda e, samimiyet ve e, mutluluk.
Yalanı ve saplantıyı bırakmasını tavsiye ederdim Zeynep'e.
Doğru yoldasın ya, böyle devam et. Biraz fevri sadece. E, o biraz daha sakin olması gerekiyor.
Çok hayalperest bir karakterim var. Romantik, her an herkese aşık olabilecek bir kız. O yüzden biraz daha sakin davranmasını, daha seçici olması gerektiğini söylemek isterdim.
Karakterime vereceğim tavsiye, O kadar katı olma. İhtiyar inadını bırak derdim. <laughs>
Vallahi karakterime verecek fazla bir tavsiyem yok. Çünkü ben de devlet tiyatrosundan emekliyim. E, oynadığım karakter opera sanatçısı olarak emekli. E, verecek fazla bir <laughs> tavsiyem de yok.
Vallahi Suzi'cim, kıskançlık okey güzel ama biraz fazla stalker kendisi. O yüzden e, dozunda kıskançlık iyidir derdim kendisine. <laughs>
Sevdiğini ya da sevmediğini direkt söyleyen bir karakter Olcay. O yüzden biraz daha belki yerine göre, nabza göre şerbet verebilir. Çünkü sevmediği kişilere direkt sevmediğini belli ettiğinde e, öngörülemeyen sonuçlar olabiliyor. E, biraz daha belki üsturuplu bir adam olabilirdi.
Hırstan uzak olsun. <chuckles>
Benim karakterime vereceğim tavsiye, ya samimi ol.
Açıkçası şöyle, başlangıçta beni biraz korkuttu çünkü daha önce deneyimlediğim bir şey değil romantik komedi. Ama e, yani işini o kadar iyi yapan iki yönetmenle ve e, harika bir ekiple çalışıyoruz ki benim için neyse ki <laughs> e, çok sancılı bir süreç olmadı. E, hem birbirimize hem işe hem karaktere çok kolay alıştık.
Çok fazla bir hazırlık sürecim olmadı. Ee, çok ani gelişti iş benim için. Ee, ama rahat ve sevdiğim tarz bir karakter olduğunu söyleyebilirim.
Tanıdığım böyle karakterler var etrafımda. Çok uzun sürmedi açıkçası. Biraz gözlem gerekli sadece. Ee, kendi içimdeki derini keşfetmek de açıkçası bayağı heyecan vericiydi. E, karakterimi çok seviyorum. Oynarken çok keyifliyim. O yüzden böyle bir projede olduğum için ve bu karakteri oynadığım için e, çok mutluyum.
E, valla karakterime hazırlanmam uzun sürmedi çünkü zaten benim yaşımda bir adam. Çok tanıdığım bir karakter. Yani neredeyse ben de ona benzer bir karakterim. Onun için ben karakterime alışmakta veya hazırlık döneminde bir sıkıntı çekmedim diye düşünüyorum. Hakikaten de çok rahat, çok yakın hissettim kendime. Ama benim tabii şimdi sizin dizide izleyeceğiniz gibi böyle aksi ihtiyarlıklarım falan yok. Ben çok sevimli, çok cana yakın, çok babacan bir adamım aslında bildiğiniz gibi hepinizde. Onun için e, e, karakterim de aslında çok tatlı bir adam. Göreceksiniz, izleyeceksiniz.
Hayır, uzun sürmedi. Biraz operacı arkadaşlarımı izledim. Biraz onlarla bir arada oldum. Onun dışında bir şey olmadı.
Ya hiç uzun sürmedi aslında. Ben de biraz kıskancım diyebilirim. Küçük bir itir- itiraf oldu bu ama. <laughs> Eee, yani Suzi kadar olmasa da kıskançlık var. Hepimizde vardır değil mi? Yok mu? O yüzden en benzer yanımız bu ama e, böyle tatlıyız aslında ya. E, çok fazla böyle uçurumlar yok Suzi ile aramızda. Tabii o biraz daha bir kere evli her şeyden önce. Ben evli değilim. <laughs> Bir ilişkim yok. Suzi İlişkilerden normal şartlarda korkan erkeklerden haz etmeyen bir kadın aslında. Ama gelin görün ki evlenmiş.
<laughs> Yani çok uzun sürmedi. Ben de çünkü sevdiğime ve sevmediğime direkt bunu söyleyen birisiyim. Ee, onun dışında çok titiz bir adam Olcay. Ee, çok disiplinli, e, iş hayatında da başarılı ve çok arkadaş canlısı. E, açıkçası ben de Oğlak burcuyum ve yani titiz yaşamayı, disiplinli yaşamayı çok seviyorum. O yüzden karakteri okuduğumda daha direkt e, birçok yönüyle bana benzeyen birisi demiştim. E, alışma süreci benim için hızlı oldu. Bir de aynı zamanda e, böyle bir snob duruşu olsa da kendi iç dünyasında esprili bir adam. O da benim hoşuma giden ve alışmakta çok zorluk çekmediğim özelliklerinden biri. Aslında sorunuzun tam olarak cevabı hayır, zor olmadı.
Aslında, eee, karakterim, eee, çok toplumumuzun içinde olan, eee, bir karakter. Eee, dolayısıyla, eee, birçok, eee, insanları izleyerek, takip ederek çok da zorlanmadığımı söyleyebilirim. Çünkü her an çevremizde olan bir karakter Gonca. Eee, komik bir kadın, hırslı bir kadın, eee, tatlı bir kadın. <laughs>
Ya aslında sanırım karakterime hazırlık sürecim hala devam ediyor. Yani bir süre daha bu sürecek. Ee, ama ben kendimden çok parça olduğunu düşünüyorum. Olabildiğince samimi ve güleç olmasına gayret ediyorum.
Zeynep'le birbirimize en benzeyen özelliğimiz onun da sevdiklerine, ailesine çok düşkün olması.
Adaletli olması, adil olması.
Şöyle ki dediğim gibi hayalperest tarafında vuruldum açıkçası. Ben de Gökçe olarak biraz hayalperestliğim vardır. Onun dışında gerçekten güçlü bir karakter. E, hayatta ne istediğini biliyor, ne aradığını biliyor. E, ayakları yere dimdik basıyor. Bunlar benimle örtüşen şeyler. O yüzden e, seviyorum.
Yaşı. <laughs> Dede olması, <laughs> e, ailesine sahip çıkması, yardımsever olması, yani zengin olmasını saymıyorum yani. <laughs> Evet yani bunlar.
Galiba torunu olan düşkünlük. Ben de çocuğuma çok düşkünüm. Ama Adalet Hanım'ın oğluyla yaşadığı talihsiz olaydan sonra torununa düşkünlüğü bir başka herhalde.
Kıskançlığı. <laughs> Ama o kadar değil. Göreceksiniz. Benimki dozunda.
Bence gülmeden espri yapıyor oluşu. Ben normal hayatta da sürekli espri yapmayı seven birisiyim ama espri yaptığımda çok gülümsemem. İnsanlar da şaka mı yapıyorsun yoksa gerçek mi söylüyorsun çok anlayamıyoruz diyorlar. Hatta bununla alakalı ailem de bana işte böyle söylediklerini biz de anlayamıyoruz diyor. Ben diyorum ki ben de anlamıyorum zaten çünkü <laughs> ben bilemiyorum şaka mı gerçek mi. Olcay da böyle bir adam. Birazcık işte esprili ama bir yandan o ciddi duruşu var, onu bozmayan birisi. Bu anlamda en yakın özellik bu diyebilirim.
Ha, e, oynadığım kade- karakterde en belirgin özellik sanırım biraz e, İyi niyetle yaklaşıyoruz bazı şeylere. E, saflıklarımız var ama Gonca daha kurnaz. <laughs>
Ve belki biraz saf olması. <laughs> E, ve genelde neşeyle tepki vermesi, olumlu bakması.
Sıcak, samimi ve çok gerçekçi.
Samimiyet, gerçeklik ve aşk.
Heyecan, e, aile, samimiyet.
En zor soruyu sordun şimdi bana. Sevgi, saygı, anlayış.
Gençlik, aşk, sorumluluk.
Üç kelime. Hmm, sıcak, eğlenceli, asla sadece bir yaz dizisi değil. <laughs>
Seni kalbime sakladım.
Aşk, e, aile e, ve heyecan.
Ay, ne olurdu? Aşk, samimiyet, e, heyecan, mutluluk, devam ederim.